Bu videomuz bütün anne ve babaları ve çocukları ilgilendirmektedir. Videomuzu sonuna kadar dikkatle takip ettiğinizde kendinizde çok büyük şeylerin kopup gittiğini belki de bu vesileyle öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle üzülerek söylememiz gerekiyor. Son yıllarda toplumumuzda aile kavramı çok ciddi anlamda dejenerasyona uğramış durumda. Çağdaşlık kisvesi altında batıya özenen toplumun büyük bir kısmı kendi değerlerine sahip çıkmaz oldu. Bunun sonucu olarak da bizim için önemli olan değerler kan kaybetmeye başladı. Bu kan kaybı da değerlerin ölmesine yol açtı. Özellikle son asırda batılılaşmanın hız kazanması aileye büyük darbe vurdu. Onu dağılma sürecine soktu. Evin çocukları daha fazla özgürlük ve modern hayat gibi çeşitli bahanelerle evlerinden uzaklaştırıldılar. Sadece çocuklar değil, anne ve babalar da ciddi anlamda etkilendi bu süreçten. Az çocuk yapıp aile planlaması yapalım, bu çocuklarımıza da çok yatırım yapalım gibi düşünce hasıl oldu. Tabi bu yatırım tamamen dünyalık. Çoğunun iyi bir yere gelmesi için tüm imkanlar seferber edildi. Önce okulunu okuyacak, sonra üniversiteyi kazanmaya çalışıp buradan da kariyerini belirlemek için ter dökülecek. Çocuklar çok çalışıp doktor, avukat, mühendis, savcı, vali yani büyük adam olacaklar. Ailenin büyük adam olan çocuğu para kazanmaya başlar. Kendince başarılı bir yere gelmenin gayretiyle artık para ve iyi bir kariyer peşindedir. Tabii para, araba, yazlık, iş yeri gibi imkanlara sahip olmakla lüks bir hayata da girmiş olur. Modern hayatın kendine göre bazı gereklilikleri vardır. Bir kere çağdaş olmanız lazım. İşiniz, hayatınız ve tüm düzeniniz buna göre olmalı. Tabii bu kadar uğraşıdan sonra sıra evliliğe gelir. Böyle bir hayat yaşayan kişinin kendi gibi modern ve çağdaş birisiyle evlenmesi lazım. Çağdaş gelin de bulunur. Yine çağdaş bir düğün yapılarak bir aile kurulmuş olur. Bu evlilikle birlikte kişi asıl ailesi yani anne ve babasından tamamen ayrılır. Aradaki iplerin kopması ve mesafenin açılması ile birlikte çekirdek aile dağılma sürecini yaşar. Bin bir ümitle yetiştirip okutup adam ettikleri çocukları artık yanlarında değildir. Bu zaman içerisinde anne ve baba da artık iyice yaşlanmış ve bakıma muhtaç hale gelmişlerdir. Anne ve baba görev sırasının bir zamanlar her türlü sıkıntıya katlanarak yetiştirdikleri çocuklarında olduğunu düşünürler. Onlar öyle düşünürler de çocukları acaba öyle mi düşünüyor? O artık büyük adam olduğu için işi başından aşkındır. Çek, senet, ev, dükkan, araba vesaire çok yoğundur. Onun en büyük değeri artık dünya olmuştur.
Biraz da olsa içinde anne ve babasına karşı bir şeyler besleyenler, iyi niyetlerinin göstergesi veya başından sanmanın hesabını yaparak farklı çözüm yolları ararlar. Çağdaş ve modern hayatın ilk akla getirdiği çözüm, yaşlı insanlar için tasarlanan huzurevidir. Çocuk bu çözümü hemen değerlendirerek anne ve babasını huzurevine yerleştirir. Neden? Çünkü orada rahat edecektir. Böylece hem vicdanını rahatlatmış hem de anne ve babası artık ayağına dolaşmayacaktır. Anne ve baba bu durumdan çok rahatsız olmalarına rağmen evlatlarının mutluluğu için biraz da çaresizlikten dolayı fazla seslerini çıkarmazlar. Huzur evine yatan anne ve baba kendileri gibi yaşlı ve bakıma muhtaç insanlarla birlikte yaşamaya çalışacaktır. Ölümü bekleyen hastalar gibi günlerinin geçmesini ve zamanlarını dolmasını bekleyeceklerdir. Bu zaman içerisinde tek bekledikleri ölüm değil tabii ki, sevdiklerini de bekliyorlar. Belki kızı, oğlu, gelini veya torunu ziyaretine gelir de biraz da olsa hasret gidermeyi isterler. Huzur evine ilk yattıkları zamanlarda ziyaretlerine sık sık gelen sevdiklerinin ziyaretleri daha sonraki günlerde azalmaya başlar. Öyle ki sadece bayramlarda hatırlanmaya başlarlar. Bu süreç onları çok kırsa da çocuklarının mutluluğu için ses çıkarmazlar. Bayramlarda yapılan ziyaretler çeşitli bahanelerle kesilmeye başlayınca artık arada bir edilen telefonlar kalır geriye. Telefonlar da bir süre sonra kesilir. Artık ne arayan vardır ne de soran. Çok meşguldür sevilen kişiler. Bin bir zahmetle büyütülen çocukları artık yoktur. O zavallı anne ve babanın hayatında artık onlar silinmiştir. Daha sonra beklenen olur. Ölüm gelir, anne ve babasının yaşlı bedenlerine girer. Anne ve babasının ölüm haberi huzurevi görevlileri tarafından çocuklarına ulaştırılır. Çocukları cenazeye gelir ve son görevini yaparlar. Artık anne ve babaları yoktur hayatlarında. Buna üzülürler mi yoksa sevinirler mi bilinmez. Bilinen bir şey vardır, artık anne ve babası yok. Hayata kaldıkları yerden hız kesmeden devam ederler. Evet, buraya kadar anlattıklarımız toplumumuzun bir kısmının yaşadığı şeyler. Diğer kesim de, yani biraz daha muhafazakar olarak bilinen kesim farklılık yaşar. Bu farklılıklar ekonomik, sosyal ve kültürel, biraz da bölgesel kaynaklardır. Bu kesimde anne ve babanın farklı bir değeri vardır. Burada anne ve baba daha fazla saygı görür. Bunun sebebi inançlarına bağlı olmaya çalışan ama örf ve adetlerin biraz daha ön plana çıkan bir anlayıştan kaynaklanır.
Her ne kadar böyle olsa da yaşanan değişim süreci bu kesimi de ciddi anlamda etkilemiştir. Bu aile yapısında ise çocuklar da evlenene kadar pek problem çıkmaz. Ama çocuklarını evlendiren aile, özellikle de evin annesi artık kaynana olmuş ve elindeki otoriteyi kaybetmeme gayreti içerisindedir. Başka bir deyişle kaynana kaynanalığını yapacak, o evde ondan habersiz hiçbir iş yapılmayacak. Eve yeni gelen aile bireyi gelin, babasının evindeki rahatlığı bulmaya veya kendi kafasındaki ev düzenini kurmaya çalışacaktır. İşte bu noktadan sonra evde tartışma ve çatışma yaşanmaya başlanılması kaçınılmaz hale gelir. Bu tartışmalar bir süre sonra tüm aileyi etkilemeye başlar. Evin reisi baba ve yeni evlenen oğlu akşama kadar iş yerinde çalıştıkları için evde yaşananlardan ancak akşam gelince haberler olur. Tabi gelin başka, kaynana başka anlatıyor yaşananları. Bu tartışmaların sonunda ailede ayrılma gündeme gelir. Gelin muradına ermiş, kendi düzenini kurabileceği bir eve taşınır. Anne ve baba ise oğullarını yaşlandıkları zaman kendilerine bakacağı ümidiyle yetiştirmişlerdi. Araya kırgınlık ve soğukluk girse de yaşananların farklı boyut almasına pek müsaade edilmez. Bu kesimde pek öyle huzurevine anne ve babası yatıran olmaz ama başka yollar ararlar. Bu gelin kaynana olayları hemen hemen her yerde yaşanır. Bu konuyla alakalı kıssadan hisse diye anlatılan bir olay var. Bunu da sizlere aktarmak istiyoruz. Çok daha net anlayacaksınız bu sorunları. Oğullarını yeni evlendiren bir aile aradan bir süre geçmesiyle gelin ve kaynana arasında şiddetli tartışmalar başlar. Tabii bu olay ailenin diğer bireylerine ulaşınca ayrılık gündeme gelmiş. Fakat oğul ayrılıktan yana değildir. Evin gelini ayrılıktan ümidini kesince kendince kaynanadan kurtulmanın planlarını yapmaya başlar. O çevrede bilinen bir bilge adamdan gidip yardım ister. Yaşlı ve bilge adam, tam olarak ne istiyorsun? Gelin, ben kaynanamı öldürmek istiyorum. Bunun için sizden belli etmeden yavaş yavaş öldürecek zehir istiyorum der. Yaşlı adam bulunduğu yerden kalkar ve raftan bir şişe alarak geline verir. Bunu al. Kaynananın yemeklerine her gün bir damla koy. Ama bu zehrin daha tesirli olması ve senin yaptığının belli olmaması içinse kaynana ölene kadar ona iyi davran. O ne derse tamam olur anneciğim diye tatlı dille konuş. Sana bağırsa bile karşılık verme. Hep alttan al, sakın kızma der. Gelin aldığı zehirle eve gelir. Hemen planını devreye sokar ve aktarcının dediğini yapar. Kaynana her gün bağırır, kızar, kırar ama gelin hiç karşılık vermez. Üstelik haklısın anneciğim, doğru söylüyorsun gibi sözlerle onu teskin eder. Her olayı alttan alan gelin zehri de her gün yemeklere koyar. Aradan 2 ay geçer. Kaynana gelinin bu değişimine bir anlam veremez ama kendi kendine şöyle der.
Bu gelin bana çok iyi davranıyor. Çok değişti. Ben de ona karşı iyi olayım. Artık kaynana da gelinine kötü davranmayı bırakır. Aradan geçen zaman ve davranışlar kalpleri iyice birbirlerine ısındırır ve düşmanlık kalkar. Aralarındaki ilişki anne kız sevgisine dönüşür. Aylarca kaynanasının yemeğine zehir koyduğu için vicdan azabı duymaya başlar. Hemen bilge adama gider. Bilge adama yaptığından dolayı çok pişman olduğunu anlatır. Kaynanasını çok sevdiğini ve onun ölmesini istemediğini söyler. Durumdan iyice emin olan yaşlı adam geline biraz tebessümle bakar. Aslında benim sana verdiğim zehir değildi. Vitamin ilacıydı. Sen bu olayı anlatınca anladım ki sizin panzehire ihtiyacınız var. Ben de size panzehir olan sevgiyi ve saygıyı verdim. Siz bunu yapınca hastalıklarınız iyileşti. Birçok hastalığın ilacı sevgidir der. Gelin büyük bir ders almış ve rahatlamış şekilde oradan ayrılır. Evet, işte bu kıssamızda olduğu gibi. Bizim de en büyük eksikliğimiz sevgi ve saygı. İnsanoğlu elinin gerçek değerini kaybetmeden anlamıyor. Aslında en büyük değer kaybını inançlarımızdaki eksiklikten yaşıyoruz. Gerçek kurtuluş olan İslam'dan uzaklaşıp beşeri ideoloji ve düzenlerin süslü gösterdiği sahte dünya yaşantısına özeniyoruz. Allah Kur'an'da gerçek değerleri açıklamıştır. Bizim bu değerleri iyi bilip hayatımızı ona göre düzenlemek gerekiyor. Düşünün bir kere. Anne ve baba, dünyada en çok değer verdiği varlıklardan biri olan çocuklarına ana rahmine ilk düştüğü andan itibaren üzerlerine titrer ve onlara zarar gelmesin diye canlarını tehlikeye atarlar değil mi? Doğumdan sonra onları doyururlar, altını temizlerler, hastalandıklarında başından ayrılmazlar. Yavruları üzülmesin diye ellerinden geleni yaparlar. Yemez yedirirler, giymez giydirirler. Hep onların mutluluğu için çaba harcarlar. Baba akşama kadar çalışır. İş yerinde birçok sorun vardır ama o çocuklarına bu sorunları yansıtmaz. Evin tüm ağır yükü babanın omuzlarındadır. Bu iki fedakar insan bu kadar emek harcadıkları evlatlarından sizce ne bekler? Bunca zahmetin ve sıkıntının karşılığında sizce ne olabilir? Huzurevi mi? Adı huzurevi olan ama içinde huzur olmayan bir yer. Bize de burada anlatılmak istenen ve anlamak zor geliyor olabilir ama insan olan bu halden az da olsa anlar. Bir evin içinde yaşlı ve bakıma muhtaç insanlarla aynı ortamda yaşamak ne kadar iyi olabilir ki?
Sağlıklı olsanız bile, sağlığınız, psikolojiniz iyi olsa bile bir süre sonra bozulur. Bütün bunlar bir yana. Bir de evlatların vefasızlığı, herhalde en ağır geleni budur. İnsanı insan yapan değerler vardır. Bizim en büyük değerlerimiz olan İslam, anne ve baba konusunda çok hassas davranmış. Bizlerden de aynı hassasiyeti göstermemizi istemiştir. Biz Müslümanlar, Allah ve Resulü bizden nasıl istiyor ve emrediyorsa o şekilde anne ve babamıza yaklaşmalı ve davranışlarımızı buna göre ayarlamak zorundayız. Bakınız Rabbimiz şunu buyuruyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza ihsanda bulunmanızı, onlara iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Evet, bu ayetten de anlaşıldığı üzere anne ve babaya ihsanda bulunmak farz. Her Müslüman anne ve babasına davranışlarını bu şekilde ayarlaması şart. Peki Allah ihsanda bulunun dedi. İhsan ne demek? İhsan iyilik etmek, güzel davranmak, ikram etmek, lütuf, bağış, güzellik, uygunluk, güzel olan şeyi en güzel şekilde yapmak demektir. Kendisini yetiştirip büyüten anne ve babasına ihsanla yaklaşan kişiler Allah'ın rızasını kazanır. Rabbimiz de ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya ihsanda bulunun. Bu ayette de Allah'a karşı yapılması haram olan şirkle birlikte anne ve babaya ihsanda bulunulması gerektiği zikredilir. Buradan şunu anlayabiliriz. Anne babaya ihsanın terk edilmesi haramdır. Allah bizi ciddi anlamda bu konuda uyarıyor. Allah başka bir ayetinde Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara ihsanda bulunun. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseleri sevmez. Evet, buradaki ebeveyne ihsan, evlatların onların hizmetlerini yapması, onlara nazik konuşması ve onların meşru isteklerini yapmaya çalışmasıdır. Gerçekten onlara karşı iyilik olarak ne yapsak az. Onlara ihsanda bulunmamız bizim için sadece bu dünyada değil, ahirette de büyük mükafatı olacaktır. Bunu yapmayanlar hem bu dünyası hem de ahirette büyük zarara uğrayacağını unutmayın. Peygamber Efendimiz burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün, burnu yerde sürtülsün diye 3 defa söylüyor. Kimin ya Resulallah denilince, yaşlandıklarında ana babasına, onlardan birisine yahut her ikisi de yetişen fakat onlara iyilik etmediği için cennete giremeyen kimsenin diyor.
Evet, Rabbimiz anne ve babaya ihsanda bulunmamızı istiyor. Resulullah Efendimiz de "Ya Resulallah, ilk kime iyilik edelim?" diye soruyorlar. Peygamber Efendimiz diyor ki annene. Sonra kime diye buyuruyor, annene diyor. Sonra kime? Annene diyor yine 3 defa. Peki sonra kime? Sonra babana ve sonra da en yakından başlamak üzere akrabalarına buyuruyor. Evet, bize bunca emeği olan anne ve babalarımızın hakkını ödeyemeyiz. Gerçekten bir çocuğun büyümesi, yetişip adam olması çok zor ve meşakkatli bir iştir. Genç birinin bunları anlaması zor olabilir. Ama çocuğu olduğunda anne ve babasının kıymetini çok daha iyi anlayacaktır. Ama hayatta olurlarsa, anne ve babanın hakkının önemi konusunda Peygamberimiz yine şöyle buyurmaktalar. Hiçbir çocuk babasının hakkını ödeyemez. Onu köle olarak bulup da satın alıp azat etmiş olsa belki hakkını ödemiş olur. Adamın biri cihada katılmak üzere gelip Peygamberimizden izin istemiş. Peygamberimiz ona anne ve baban sağ mı diye sormuş. Evet deyince Peygamberimiz o halde cihadını onlara hizmet ederek yap buyurmuşlar. Yüce dinimiz İslam anne ve babamıza nasıl davranmamız gerektiğini bize açıklıyor. Bizim değil huzurevine yatırmak, onlara öf bile demememiz gerektiği önemli anlatılıyor. Modern hayatın bize getirdikleri zehirli bir sarmaşık gibi maalesef her yerimizi sararak bizi zehirledi. Günümüzde artık her şeyin bakım evleri var. Tatile giden çağdaş ve modern insanların hayvanlarını, hatta bitkilerini bırakacakları bakım evleri var. Ama huzurevine bırakılan anne ve babalar bir daha geri alınmamak üzere bırakılırlar. Acaba anne babanın bu kadar da mı değeri yoktu? Her ne kadar adı huzurevi olsa da huzurun ve sevginin olmadığı bir mekanda bakımınız da iyi olsa insan ne kadar mutlu olur sizce? Biz hem kendimize hem de siz sevgili kardeşlerimize bu psikolojiyi daha iyi anlatmak için empati yapmaya davet ediyoruz. Benim babam ben daha küçük yaşlardayken bir hikaye anlatmıştı. O günden beri aklımdan hiç çıkmaz. Hikaye şöyleydi. Bir adam yanında yaşlanan babasına bakar. Fakat hanımı bu durumdan son derece rahatsızdır. Kocasıyla sık sık tartışır ve kayınpederinin evden gitmesini ister. Bir gün kadın artık yeter, ya baban ya da ben der. Kocasını tercih yapmasını ister. Eşinden ayrılmak istemeyen adamsa babasını büyük bir sepetin içine koyarak uzak ormanlık bir alana götürür. Orada bir bağ evi vardır. Adamın yanındaki küçük çocuğu da vardır. Biraz ekmek ve su bırakılır yanına yaşlı adamın. Oğlunu yanına alan adam eve geri dönmek üzere yola çıkar. Yolda adamın oğlu der ki, baba sepeti almadın der. Ne yapacaksın sepeti oğlum, bırak kalsın. Çocuk der ki, büyüyünce ben seni o sepetle buraya getireceğim.
Bir anda adamın kafasında şimşekler çakar. Yaptığı hatayı anlayan adam geri döner. Babasını bıraktığı yerden alır ve eve götürür. Adamın babası gülümser ve der ki, "Oğul, ben babamı bırakmadım ki oğlum da beni bıraksın." Evet, bu hikayeden de anlaşılacağı üzere geçmişte yaptıklarımız bir gün karşımıza çıkar. Peygamberimiz genç birine nasihat ederken derdi ki, kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma. Şunu unutmayın. Sepete koyarsan ananı ve babanı, sen de bir gün o sepetin içine girersin.